Bugün mutfağımda Fransa'dan gelen hafif ve zarif bir tatlı var. İncirli clafoutis. Hazırlaması düşündüğünüzden çok daha kolay. Önce taze incirleri ortadan ikiye kesip fırın kabının tabanına yerleştiriyorum. Ben incirle yapmayı tercih ettim. Bu tarifi dilediğiniz meyveyle yapabilirsiniz. Üzerine bolca kuru yemiş serpiştiriyorum. Bu tatlıya hem lezzet hem de çıtırlık katıyor. Ardından hafifçe şeker ekliyorum ki incirler karamelize olsun. Daha sonrası ise tıpkı kek yapar gibi. Yumurta, şeker, Fransız tarifi olduğu için tereyağı, vanilya, limon ya da portakal rendesi hepsini iyice karıştırıyorum. Ununu ekledikten sonra tekrar karıştırıyorum ve meyvelerin üzerine döküyorum. Hepsini hazırlamak sadece on dakikamı alıyor. yüz altmış beş derece önceden ısıtılmış fırında pişiriyorum. Kabarıp altın rengini aldıktan sonra fırından çıkarıyorum. Üzerine ister pudra şekeri, ister pekmez, isterseniz narenciye rendesi ve balla servis edebilirsiniz. Bu tarifi çok beğeneceksiniz. Afiyet olsun.